İsmim Sinan Hatipoğlu. Bağış yaptık deprem bölgesine, geniş bir bölgemizde yardım ediyoruz. Kuzu kesiyoruz. Beş tane.
Cenab-ı Allah tekrar bu günleri yaşatmasın diyoruz. Allah beterinden korusun diyoruz. Yani Allah'tan gelene boynumuz kıldan ince. Türk milleti olarak ve Yenişehir halkı olarak ilk günden beri yardımlarımıza devam ediyoruz. Şu anda ilçemizden 26. tır gidiyor. 20 ve 21 konteyner deprem bölgesine gönderildi. İlçe belediyemize ait mezbahımızda da şu anda Bursa Koyun Keçi Birliği, Yenişehir Kaymakamlığı ve Yenişehir Belediyesi olarak 500 civarı küçükbaş hayvanımızı kesip bunu kavurma yapıp depremzede bölgesine göndereceğiz inşallah. Ve bu konuda emeğe geçen, yardım eden, bu küçük başları veren herkese teşekkür ediyorum.